Evet, küfür olmazsa zaten sarı kart verir, sorun yok.
Galaxy Futsal V dört turnuvası Flamengo Dextereous Chain maçına hoş geldiniz. Dextereous Chain'le beraber maça başladık. Tizix, Neres Anfeturet, Petrocas kaleye doğru süzülen bir top var. Tizix'in kontrolüyle atağa kalkacak Dextereous Chain. Petrocas. Duke'un pası var Aydonov. Miralem Pjanic. Vazopressin. Yukarı doğru Tizix. Aşağı doğru Neres. Miralem Pjanic tekrardan topu alıp oyununu kuracaktır Dextereous Chain adına. Miralem Pjanic, Vazopressin. Yukarı doğru Tizix. Neres, Petrocas'la mücadelesi. Aşağı doğru Vazopressin Pjanic'e bıraktı. Miralem Pjanic, Neres geriye doğru Tizix, Anfeturet baskısını sürdürüyor. Miralem Pjanic yukarı doğru Neres, Tizix, Vazopressin sağda kendini gösterdi ama Tizix içeri oynuyor. Duke kademeye giriyor ve takımını rahatlatıyor topu uzaklaştırarak. Anfeturet, Tizix, Petrocas, Neres, Miralem Pjanic karşılıklı top kayıpları. Duke'e kadar geldi top. Petrocas. Neres'in baskısı var. Duke'e kadar döndü. Neres, Duke güzel çekti önüne. Tekrar Neres'in önünde kaldı top. Miralem Pjanic kendini gösterdi. Topu da aldı. Pasını da attı ama Vazopressin çerçeveyi bulamıyor. Miralem Pjanic. Geriye doğru Tizix. Yukarıda Neres. Vazopressin. Duke'un baskısı var. Tehlikeli bir pozisyon. I don't know. Vazopressin tehlike geçmiş değil. Flamengo kalesinde. Duke. Miralem Pjanic. İki oyuncunun baskısı var üzerinde. I don't know. Neres. Şık bir çalım I don't know'dan. Petrocas, Miralem Pjanic yukarı doğru Vazopressin önü boş. Neres, I don't know tekrar kademede. Savunmasına yardımcı bu akşam. Vazopressin, Duke. Aşağı doğru Anfeturet'e gelmeden Miralem Pjanic ama Anfeturet çok istekli bu akşam. Neres, önü bomboş. Duke. Neres vuruyor. Direğin dibinde Duke'un da kontrolüyle Flamengo atağını izleyeceğiz ama top kayıpları bu akşam gerçekten çok fazla her iki takımdan da. Vazopressin, Petrocas vücudunu koydu. Takım arkadaşının gelmesini bekledi ama Vazopressin tekrardan kademede rahat vermiyor Flamengolu oyunculara. Yukarı doğru Neres, Petrocas. Bir an olsun kaçırdı Neres ama tekrardan topun sahibi Tizix aşağı doğru Miralem Pjanic. Anfeturet. Vazopressin'den seken top. Petrocas, Duke. Vazopressin tekrar. Neres, Vazopressin vuruyor Duke. Çok iyi tokatlıyor topu. Gerçekten güzel bir hamle Duke'dan ama tehlike geçmiş değil halen. Neres. Duke. Sağ tarafta sıkışan bir top var. Yukarı doğru Miralem Pjanic. Tehlikeli noktaya attı ama Petrocas kademesinde savunmasına yardımcı.
Duke. Neres. Vazopressin'in baskısı var. Petrojaz. Vazopressin. Duke. Bu akşam gerçekten çok konsantre Duke ama Vazopressin ilk topu aldığında şut çekmeyi tercih etmedi. Sürdü ve vuruşunda Aydonov topu göğüslüyor. Petrojaz, Tizix. Yukarı doğru Jaz ayak koydu. Tizix'le Anfeturet'i izleyeceğiz. Anfeturet bir an tereddüt etti. Vazgeçti topun üzerine basmaktan. Miralem Pjanic. Neres kendini gösterdi. Yukarı doğru Tizix'e oynadı Pjanic. Vazopressin Pjanic'e şık bir pas. Pjanic önü boş. Aydonov güzel bir ara pası geliyor ama Aydonov tekrardan topu önünde buluyor ve Flamengo'yu atağa kaldırıyor. Miralem Pjanic. Neres. Yukarı doğru Duke'da. Vazopressin'in de baskısı var üzerinde. Aydonov güzel yer tuttu kalesinde. Vazopressin. Tizix yukarıda. Neres'i gördü. Neres boş. Aşağı doğru Aydonov. Petrojaz. Neres'i gördü. Geriye doğru dönebilecek mi? üç tane Dexterious'lu oyuncunun baskısına maruz kalacağız. Aydonov. Miralem Pjanic. Tizix. Aşağı tekrar Miralem Pjanic. Neres kendini gösterdi. Petrojaz. Bir top kaybı daha. Duke. Yukarı doğru Aydonov. Vazopressin bir an tereddüt etti. Atlamadı topun önüne. Petrojaz doğrudan üzerine vuruyor. Tizix çok dikkatli, çok rahat kalesinde. Vazopressin Neres vuruyor ama çerçeveyi tutturamıyor Neres de bu akşam. Çerçeveyi tutturamayanlar kervanına katılmış oluyor bu şutuyla beraber. Aydonov, Miralem Pjanic. Aşağıda Anfeturet var. Uzun bir top atıyor. Tizix'te kaldı. Dextereous Chain'in ataklarını izleyeceğiz. Tekrardan Miralem Pjanic şık bir pas. Neres arkasına dönemiyor. Ve sol tarafa atıyor topu. Duke. Aydonov Anfeturet kendini gösterdi. Neres baskı sonuç verdi. Neres vuruyor ama direğin dibinde. Top kaleyi bulmuyor. Petrojaz. Miralem Pjanic yukarı doğru bir pas hatası var. Aydonov önü bomboş görüyorsunuz. Anfeturet kaçtı. Aşağıda Petrojaz var. Vazopressin'le Petrojaz'ın arasına atmayı tercih etti. Bu akşam kalesinde oldukça yoğun bir baskı altında C R Flamengo derken tehlikeli bir atak tekrar Duke'un parmaklarının ucunda kalıyor. Bu akşam kalecilere çok iş düşüyor. Aydonov, Tizix, o da bu akşam çok konsantre, çok iyi kalesinde. Tebrik etmek lazım Tizix'i de. Aydonov, Vazopressin geriye doğru döndü Duke. Neres'in baskısı sonuç verdi. Vazopressin geriye doğru Miralem Pjanic seken bir top ve gol.
yedinci dakikanın içerisindeyken ilk gol Dextereous Chain'den Miralem Pjanic'ten geliyor. Tabi seken bir top ve bu golle bir sıfır öne geçiyor Dextereous Chain C R Flamengo karşısında. Tabi hatırlatmak lazım. B grubunda bu maçtan önce Flamengo dokuz puanla lider ve Dextereous Chain de averajla yedi puanla üçüncü sıradaydı. O yüzden bu maçın önemi iki takım için de gerçekten çok ama çok büyük. Bu akşam çıkacak sonuç B grubunun kaderini belirleyebilir. Neres, Afiyet Turet kendini gösterdi. Vazopressin vuruyor ve gol. Duke. Bir an kontrpiyer kaldı kalesinde Duke. Ve golü gördüler. Fark ikiye çıkarıyor. otuz saniye sonra Dextereous Chain. Anfeturet yukarı doğru Petrol Giants'la beraber bir cevap arayışı içerisinde Flamengo ikinci yarıya girmeden. Neres. Yukarı doğru Vazopressin. Petrol Giants Neres'in üzerinde tekrardan Duke. Artık son on iki saniyelik dilimin içerisindeyiz. İlk yarının bitimine. Aycanov yukarı doğru Petrol Giants. Anfeturet. Aycanov vuruyor Miralem Pjanic ve Miralem Pjanic'le beraber ilk yarıyı bitiriyoruz. İlk yarı sonucu Dextereous Chain iki, C R Flamengo sıfır.
Evet, ilk maçta olduğu gibi Dexterious'ın yoğun baskısıyla başladık. Ee, ilk maçta da C R Flamengo full savunma yapmıştı ama e, kontra ataklarla yakaladıkları kontra atakları gole çevirip öne geçmeyi bilmişlerdi. Bu maçta Miralem Pjanic etkisini oldukça çok gördük. Ee, pek pozisyon vermedi Dextereous. Skor da iki sıfır. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Evet, ikinci yarı bizlere neler gö- götürecek göreceğiz Ose Hocam. Ve ikinci yarıya C R Flamengo ile başlıyoruz. Petrol Jazz, Tizix kalesinden açıldı. Miralem Pjanic ile Anfeturet'i izleyeceğiz sağ köşede. Vazopressin, Neres, Petrol Jazz'da kalan bir top var. Neres'in baskısı sürüyor. Duke, seken bir top. Aycanov kademesinde. Vazopressin, ters bir dokunuş var Petro Jazz. Vazopressin tekrardan. Duke aşağı doğru. Vazopressin iğne deliğinden şut çekiyor. Duke kalesinde çok dikkatli. Duke, Aycanov. Ani gelişen bir atak mı? Miralem Pjanic'in önünde kaldı. Neres vuruyor ama Petro Jazz. Gerçekten güzel yer tuttu direğin dibinde. Ama halen tehlike geçmiş değil Flamengo kalesinde. İlk yarıya benzer bir başlangıç var. İkinci yarıya da Dextereous Chain'den. Tizix. Bir oyuncu değişikliği gelebilir. Evet, Tizix de centilmen bir hareketle topu saklıyor ve oyuncunun oyuna girmesi için zaman yaratıyor kendisini. Tebrik ediyoruz.
Ve Flamengo'da Henry yeni can yeni kan takımı adına Tizix.
Henry A F K galiba.
Evet, Henry sanırım A F K, evet. Uyarılara tepki vermiyor. Kaptanından ısrarla Henry'e etiket geliyor ve Henry, evet, o da aramıza katıldı ve ikinci yarıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tizix, Vasopressin, Henry. Vasopressin yukarı doğru, kimse yok o noktada. Anfeturet topun sahibi ama gördünüz Dextereous Chain'li iki oyuncu Anfeturet'e rahat vermedi sol köşede. Petro Jazz. Anfeturet kendini gösterdi ama Miralem Pjanic kademede takımına güven veriyor bu akşam. Tabii tekrardan hatırlatmasını yapalım. Maçlarımız naklen Twitch'ten, O S M K kanalından yayınlanmakta ve dilerseniz maçların tekrarında kesitler halinde YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Vasopressin. Aşağı doğru Duke. Görüyorsunuz Miralem Pjanic. Müthiş istekli oyuncular bu akşam. Petro Jazz, Neres, Henry. Miralem Pjanic, Henry. Bir an oyunun hızına adapte olamadı sanırım Henry girdiği anda ve kalesinde golü görüyor C R Flamengo. Neres. Evet, riskli bir başlangıçla Flamengo dağılmış durumda şu anda, ikinci yarıya ayak uydurmakta zorlanıyor C R Flamengo tüm hatlarıyla. Tizix, Miralem Pjanic. Vasopressin kendini gösterdi. Görüyorsunuz altı tane oyuncu da, altısı da oradaydı o noktada. Tizix, Miralem Pjanic aşağı doğru. Tizix'le Anfeturet'i izleyeceğiz. Tizix güzel de bir pas çıkardı. Neres kendini gösterdi. Duke tekrardan şık bir pas daha Vasopressin. Vasopressin ama Henry kademeye giriyor. Belki de hatasını telafi ettirmek istiyor takımı için. Tizix. Anfeturet'in baskısı sonuç verdi. Halen sağ taraftan zorluyor Anfeturet. Takım kaptanı Vasopressin yukarı doğru Miralem Pjanic. Neres geriye dönmeyi tercih etti. Tekrardan Pjanic ama Petro Jazz güzel bir baskı kuruyor rakibi üzerinde ve atağın büyümesine izin vermiyor. Anfeturet, Tizix geriye doğru Henry. Petro Jazz, Tizix önüne çekme düşüncesi gerçekten pahalıya mal olabilirdi bu düşünce Tizix için. Neres şık bir çalım. Devamı gelir mi Neres? Müthiş gol Neres. Harika gol Neres. İkinci yarıda ikinci gol süper geliyor Neres'ten. Görüyorsunuz takım şaşkın. C R Flamengo oyuna adapte olmakta zorlanıyor. Ve bir P isteği geliyor Miralem Pjanic'ten. Hemen ardından terimizi soğuturcasına, nefes aldırırcasına bir değişiklik isteği geliyor Dextereous Chain'den.
Duke, Petrojaz, Solares de takımına yeni katıldı. Dördüncü dakikanın içerisindeyken takımı adına önemli bir oyuncu Solares, bakalım ilerleyen dakikalarda takımı için etkili olabilecek mi? Neres. Afet Turet kendini gösterdi. Topu almayı bildi. Güzel de bir şut attı ama Tizix kalesinde dikkatli. Solares geriye doğru Miralem Pjanic. Aşağı doğru Tizix, Neres, Solares. Güzel bir üçgen var. Miralem Pjanic, Solares şık bir pas çıkarmayı başardı ama Anfeaturet kovalıyor orada topu. Tizix'le Miralem Pjanic görüyorsunuz. Can ve Han bir şekilde defansa döndüler. Neres, Anfeaturet seken bir top, riskli bir top. Tizix'le Henry'i izleyeceğiz. Neres, Petrojaz topu iyi takip etti. Miralem Pjanic sürmeyi tercih etti. Neres seken bir top, Solares yeni girdi oyuna. Girdiği gibi atar mı golünü? Duke. Miralem Pjanic yukarı doğru Neres. Neres'i açtı Anfeaturet. Geriye doğru Henry. Henry aşağı oynadı. Duke var. Petrojaz kendini gösterdi, tercih etmedi. Henry solda boşluk var. Sektirdi attı Anfeaturet. Petrojaz vuruyor ama aklındakini yapamıyor Petrojaz. Zor da bir pozisyon ama tekrar vuruyor. Miralem Pjanic oldukça soğukkanlı kalesinde. Duke. Solares. Seken bir top var. Tizix'e kadar geldi. Henry'nin baskısı var Tizix'in üzerinde. Sola Neres önüne çekti. Petrojaz. Petrojaz sıkışan bir top var. Tabii artık e, gol de atmak istedikleri için risklere girmeye başladı C R Flamengo. Tabii bu riskler ardında büyük açıkları da getirecektir ilerleyen dakikalarda. Henry, A F Turet, Tizix kendini gösterdi. A F Turet kovalamaya devam ediyor. Tizix aşağı doğru Henry. Şıkta bir pas geldi ama Petrojas'tan önce Miralem Pjanic maçın içinde çok etkili kendisi. Petrojaz yukarı doğru Solares. Henry seken bir top var Neres. Miralem Pjanic güzel bıraktı, güzel aldı. Neres kendini gösterdi, sonunda topu aldı. Geriye doğru Miralem Pjanic. Aşağıda Solares kendini gösterdi. Petrojaz, Duke, Henry bütün hatlarıyla içerideler şu anda. C R Flamengo kapanmış durumdalar altı dakikadır. Petrojaz, Neres. Neres. Gerçekten gole ne kadar aç. Buradan biz bile görüyoruz Neres. Bırakmıyor, yılmıyor, kovalamaya devam ediyor. A F Turet, Tizix araya girdi Henry. Miralem Pjanic karşılamak istedi, başarısız. Petrojaz rakibinin üstüne gelmesini bekledi. Duke güzel aldı önüne. Petrojaz tekrardan Duke'a. Uzun bir top Henry'de kaldı. Miralem Pjanic yukarıda bomboş bir alan var Neres'in önünde. Aşağı doğru Solares roket ama direkt dibinde bitiyor. Şanssızlık anı Dextereous Chain için. A F Turet, Tizix geriye doğru Solares önünde kalırsa tehlike. Petrojas'la gelişen bir atak var Flamengo kanadında. Miralem Pjanic kafalardan seken top. Ve ikinci yarıda ilk golü geliyor yedinci dakikada C R Flamengo'nun. Solares, Tizix önüne çekti Petrojaz. Solares, Henry orada istediği şekilde müdahale edemedi. Miralem Pjanic, Neres, Duke şimdi, Neres.
Miralem Pjanic Anfeturet'in baskısı altında Tizix'e döndü. Solares mi Petro Jazz mı? Aradan şık bir pas. Neres, Neres'in şutu aynı zamanda. Duke güzel reaksiyon gösteriyor ama Solares müthiş takip, müthiş izleyicilik, müthiş son dokunuş Solares'ten. İkinci yarıda takımının üçüncü golünü kaydediyor Solares. Tizix artık ikinci yarıda maçın sonuna yaklaşık yirmi saniye kaldı. Neres aşağı doğru Miralem Pjanic. Henry. Neres. Afet Turet'in baskısı var Tizix'in üzerinde. Sanki maçın başlangıcı gibi hiç baskıyı bırakmadılar, yılmadılar. Hepsi her şeyini ortaya koydu bu dakikaya kadar bütün oyuncular. Solares, Neres ve Dextereous Chain C R Flamengo maçının sonuna geliyoruz. Bütün takımın oyuncularını tebrik ediyoruz.
Toplam skor beş bir.
Evet, sadece üç bire girebildim ben ama beş bir olmuş diyorsunuz.
beş bir.
O artık yayın tekrarından bakacağım. Bir sonraki maç hemen e, Tiki Taka ile şey Revenge maçı, onu da çekelim. O da aradan çıksın. E, Melih hemen link ben seninle paylaşayım.